Dostlarım biraz bir girdikten hemen sonra bir nokta dört dolarımız yani kırk beş T L'miz çok güzel bir şekilde hesabımıza geldi. Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım, bir yeni para kazanma sitesiyle karşınızdayım. Dostlarım, bu sitenin ismi My Market yani Süpermarket. Dostlarım, bu sitede Ponzi sistemi, Ponzi sistemiyle çalışan bir sitedir, haberiniz olsun. Şimdi bu sitede nasıl para kazanabiliriz, bu paramızı hesabımıza çekiyoruz, hep birlikte öğreneceğiz. İleri sarmadan videoyu sonuna kadar dikkat izleyin ki anlayabilirsiniz. Şimdi dostlarım, destek amaçlı aşağıdan bu videoya bir tane like atarsanız yani beğenme ve kanala abone olup bildirim tüm olarak ayarlarsanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim. Şimdi dostlarım, ben de siteye kayıt oldum. Sizlere direkt bu sitenin kayıt linkini açıklama kısmına verdim, tıklıyorsunuz. Sizleri direkt kayıt kısmına atıyor. Kayıt kısmına bizlerden sadece e-posta istiyor, şifre istiyor. Bitti. İkisini yazıyorsunuz, üye olmaya tıklıyorsunuz, hesabınız açılıyor. Sağ üstünde de bakın Türkçe yazıyor. Tıklarsanız buradan dilinizi değiştirebilirsiniz, haberiniz olsun. Şimdi ben hemen açtım hesap giriş yapıp geliyorum. Şimdi dostlarım, açtım hesap giriş yaptıktan sonra bizlere böyle video karşılıyor. Siteden nasıl para kazandığımızı en ayrıntı detayına kadar yazıyorlar. Gelip bir göz atabilirsiniz. Şimdi dostlarım, bu sitede Ponzi sisteminde çalışan bir sitedir. Aklınızın bir köşesinde lütfen bulunsun. Yani yatırım tavsiyesi değildir. Çünkü Ponzi siteleri ne zaman nasıl e, ne zaman kapanacağı belli değildir dostlarım. Bir iki gün içerisinde de kapanıyor. O paranız gidebiliyor ya da kar olarak da kazanabiliyorsunuz. Yani gelecekseniz bu ikisini de karı da zararı da göze alarak girmenizi tavsiye edebilirim ama sadece yatırım tavsiye vermiyorum dostlarım. Haberiniz olsun. Buradan kapata tıklıyorum. Arkadaşlar, ben kendime V I P biri satın aldım. Bu V I P birin fiyatı dört nokta yirmi dolar. Ve bana her gün bir nokta dört dolar kazandırıyor dostlarım. Yani iki üç günde ana paramızı çıkarıyoruz gibi. Aynen değil mi? iki üç gün, dört gün ya da beş gün falan çıkarıyoruz ana paramızı. Şimdi dostlarım, herhangi bir tane V I P seviyesi satın almak istiyorsan, satın almak istiyorsanız onun belli bir fiyatı var. Mesela kafadan sallıyorum dostlarım, siz de kendinize V I P iki satın alacaksınız. V I P ikinin fiyatı on dolar, siteye on dolar yatırmanız gerekiyor. Beğen kısmına tıklıyorsunuz, yeniden işarete tıklıyorsunuz. Buradan T R C yirmi U S D T seçiyorsunuz. Ve bizlere bir kripto adresi veriyor dostlarım. T R C yirmi A üzerinden bu kripto adresine dostlarım on dolar atıyorsunuz. V I P seviyenizin fiyatı neydi? on dolar mı? Ya da V I P üçü, V I P dördü satın alacaksınız. Fiyatı başka mı? Bu kripto adresine dostlarım o fiyatı, o tutarı atıyorsunuz. Attıktan sonra gelip şarj işlemi tamamlıyorsunuz. Ve üç beş dakika içerisinde otomatik bir şekilde yatırım tutar geliyor. Geldikten sonra V I P kısmına tıklıyorsunuz ve buradan V I P seviyenizi satın alıyorsunuz. Buradan şimdi aç'a tıklayıp onaylamaya tıklayıp satın alıyorsunuz. Ve bu V I P seviyesinden her gün kazanç sağlıyorsunuz dostlarım. Görev kısmına tıklayalım. Bakın buradan paranızı arkadaşlar çok güzel bir şekilde alabiliyorsunuz. Şimdi buradan tamamlamaya tıklıyorum. Loading dedikten hemen sonra dostlarım bu kazancımızı çok güzel bir şekilde alabiliyoruz. Şimdi aldık. Bu V I P seviyesinden kazancını arkadaşlar her gün bir defa alabiliyoruz. Haberiniz olsun. Zaten yukarıda da görev sıfırlama saati yazıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu kazancımızı nasıl alabiliriz dostlarım? Buradan geri çekilmeye tıklıyoruz. Bu kazancımızı da şimdi hesabımıza çekeceğiz dostlarım. Buraya para çekme limiti bir dolar. Her gün bir kez para çekme hakkımız var. Buraya bir nokta kırk yazıyorum. Buraya da arkadaşlar Giriş e, şey pardon. Buraya da arkadaşlar kripto adresinizi yapıştırıyorsunuz. Buraya da giriş şifrenizi alıyorsunuz ve onaylamaya tıklıyorsunuz. Direkt arkadaşlarınız arkadaşlar paramız çekildi. Ya arada şaşırıyorum da kusura bakmayın dostlarım. Vallahi yani ben de bilmiyorum. Öyle olabiliyor böyle bazen şeyler. Yine şaşırdım. Neyse. Paramızı çektik arkadaşlar. Sitenin mantığı böyle çalışıyor. V I P seviyesi satın alıyorsunuz ve bu V I P seviyesinden her gün bir kez kazanı sağlıyorsunuz. Tabi bu V I P seviyesinin yani bu sitenin ne zaman kapanacağı belli değildir. Yani gireceksiniz dostlarım. V I P iki, V I P biri satın alın. Bu kadar yani. Fazla yüksek seviye almanıza gerek yok. Risk almanıza gerek yok. Benim diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Altta da takım kısmı var. Bakın burada davet linki var dostlarım. Herkese özel, herkese özel davet linki var. Davet edilerek para kazanabiliyorsunuz. Mesela davet ettiğiniz arkadaşların siteye yatırım yapırlarsa kazanç sağlıyorsunuz ondan da. Haberiniz olsun. Aşağıda da kulaklık işareti var. Tıklarsanız dostlarım buradan müşteri, müşteri hizmetlerine ulaşabilirsiniz veya Telegram kanallarına ulaşabilirsiniz. Sitenin yani. Yani ulaşabilirsiniz. Bak artık ne yapıyorsanız sizin keyfinize bağlı dostlarım. Benim diyeceğim bu kadar dostlarım. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden çok teşekkür ederim. Ee, yani siz de gelip siteye bir göz atabilirsiniz dostlarım. Uyup uyumamak sizin ki yani girip girmemek sizin keyfinize bağlı. Kafanıza uyarsa girebilirsiniz. Yani sizin keyfinize bağlı dostlarım. Her neyse benim diyeceğim bu kadardı. Hemen ödevimiz gelsin ve videoyu güzel bir şekilde bitirelim. Dostlarım biraz bir girdikten hemen sonra bir nokta dört dolarımız yani kırk beş T L'miz çok güzel bir şekilde hesabımıza geldi. Her neyse dostlarım hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz. Bay bay.